Selam gençlik, ne yapıyorsunuz?
İyi moruk ya.
Temel.
Dostum ne arıyorsun ya?
İyi, sen ne örüyorsun?
Ne olsun, Rio Karnavalı'na gidemedim. Ben de Rio'nun fotoğraflarına bakıyorum burada ya.
Oo, Rio de Janeiro.
Aynen, sakalları yeni bitiyor abi.
Niye bugün?
Bugün ve ne bileyim moruk, öyle bir an içimden geldi bakmak, niye acaba?
Taner nerede?
Taner bilmiyorum, odasındaydı ya.
Tancoş. Yavrum neredesin?
Taner mi?
Anam.
Ne Taner'i? Ben her sene bugün canavar ayrı olurum.
Hadi ya.
Evet.
Anam. İyi dur, ben de Rio'yu anayım o zaman. Madem hepimiz Rio'yu anıyoruz, ben de anayım.
İyi bakalım.
Oh. Rio, bebeğim. Ben de seni bu şekilde almış oldum. Şunu kutlasaydık. <laughs> Herkes Rio'yu bir şekilde anıyor sayın seyirciler. Ama D J'niz Emrah daha işini bitirmedi.
I don't wanna work today, maybe I just wanna stay. Just take it easy, hope it's no stress.
Burada gör ya da gelmiş.
I know it's not enough this time, something special in my mind. Nothing's gonna cause me distress.
İyi ki doğdun Rio.
I text my baby on her phone, look at her sexy body home.
Bir, üç, bir, iki, üç. İyi ki doğdun Rio.
In my way.
Woohoo!
I don't wanna feel this stress.
Doldur moruk kolaları ya.
Şimdi Coca- Coca-Cola'yı patlatmanın vakti geldi.
Aynen ya. Doldur kolaları.
Rio'yu bugün andığım için bir iki imza atıyorum.
But then think I'm just crazy, but then maybe I'm just crazy.
Rio çok kızacak ama dostum buna.
Kızmaz ya.
No stress.
On numara.
Think I'm just crazy.
Rio yer miyim ya ben? Arkadaşımın sözünü tutmaz mıyım? Tabii ki aroma şeftali içeceğim.
Life is not depressing. No need to fight the feeling.
Leyla Kopun.
Life is not depressing. No stress.
No one work today. No. Parantez.
Benim iyi.
I don't wanna work today. Maybe I just wanna stay. Just take it easy, 'cause there's no stress. I know it's not enough to crime. Something special in my mind. Something's gonna come.
<laughs>